Gençliğin kıymetini ihtiyarlar, huzurun kıymetini huzursuzlar, sıhhatin kıymetini hastalar, hayatın kıymetini ölüler bilir. Sabahınız hayırlı, yüzünüz neşeli, eviniz huzurlu, kazancınız bereketli olsun. Günaydın. Ne yaparsanız yapın ama insanların duygularını incitmeyin. Yalnızlıklarının sebebi olmayın. Küstürmeyin hayatta. Ah almayın. Ahın bulamayacağı adres yoktur. Hayatta düştüğün zaman umudunu, kalktığın zaman kişiliğini kaybetmeyeceksin. Hiç hata yapmayan insan, hiçbir şey yapmayan insandır. Ve hayatta en büyük hata kendini hatasız sanmaktır demiş Yunus Emre. Sakın unutmayın, haset edenin huzuru, çabuk darılanın dostluğu, yalancının yiğitliği olmaz demiş Hazreti Ali. Kimsenin yanında hiç kimsenin yeri garanti değildir. Gün gelir, rüzgar tersine eser. Sevilmenin değerini bilmeyeni yalnızlık terbiye eder. Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder demiş Hazreti Mevlana. Düşüncen konuşmana, konuşman karakterine, karakterin kaderine yansır.